Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina ve nebina Muhammedin ve ala alihi tayyibin tahirin. El-Mughith. A'udhu billahi semi'il alim mineşşeytanirracim. Ve nefhihi ve nefsihi ve hemzih. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Ya hayyu ya kayyum bi rahmetike nestağîth ya mughîth ya gıyâthel müsteğîthîn. Aziz kardeşlerim, Ecvef'te tekit nununda kaldık. Tekit nunu, ağır tekit nunu ve hafif tekit nunu olmak üzere iki kısma ayrılıyor. Tabi çok detaylı anlatmaya gerek yok. İnşallah daha önceki derslerden iyice zapt etmişsinizdir. Tekit nunu istikbal bildiren fiil-i muzari ve fiil-i emrin sonuna bitişir. Bitiştiği kelimenin sonunu mebnene feth eder. Eğer bu müfred, gayb, gaybe muhatap ve mütekellimler ise. Şimdi tekit nunundan verilen örnekleri işleyelim. Bizim ecvef fiilimiz khâfe, yekhafu, yekhafu. Tekit, ağır tekit nunu bitişti sonra. Ağır tekit nunu şeddeli fethalı nun. Şeddeli fethalı nun. Yekhafu'nun son harfi olan fe'yi fethaladı. Memni alel feth yaptı. Len tekidi nefi istikbal için olan len fiil-i muzarinin sonunu nasıl nasbediyorsa bu da fiil-i muzarinin son harfini memnene feth yapıyor. Hafif tekit nunu olsun, ağır tekit nunu olsun fark etmez. Yekhafu, yekafenne oldu. Çekelim. Yekafenne, yekafani, yekafunne, tekafenne, tekafani, yekafnani. Tekafenne, tekafani, tekafunne, tekafinne, tekafani, tekafnani. Ehafenne, nehafenne.
Şimdi burada hareketsiz yehâfunne, yehâfenne, tehâfinne bunlar hareketsiz olduğu zaman hepsinin yazılışı aynı oluyor. Yalnız bunları birbirinden ayırt eden cemi müfred muhataba hangisi müfrettir, hangisi cemidir, hangisi müfred muhatabadır birbirinden ayırt eden harekeleridir. Yehâfunne, yehâfune idi. Yehâfune idi. Diğer derslerden hatırlarsanız yehâfune tekil nunu bitişince nesbe alameti olarak yehâfune'nin cemi müzekker nununu hasbetti. Cemi müzekker nununu hasbedince yehâfunne oldu. Yehâfunne. İltika sakinenden de vav gitti. Yehâfunne oldu. Yani buradaki damme cemi müzekkerlik alametidir. Cemi müzekker olduğuna alamettir. Tehafinne de aynı şekilde tehafine idi. Nasb alameti olarak nun hasbediliyor. Ondan sonra iltika sakinenden müfret muhataba yesi hasbediliyor. Tehafinne şeklinde kalıyor. Yehafnani, bunları biz hep anlattık ama kısa da olsa üzerinden geçelim. Yehafne idi. Yehafne. Artek nunu bitişince yehafnenni oldu. Yehafnenni. Neni. Tabi ağır tekit nunu normalde şeddeli fethalıdır ama tesniyelerde bir de cemi müenneslerde şeddeli kesralı oluyor. Şeddeli kesralı oluyor. Yehafnenni oldu. Şimdi bu ağır tekit nunu cemi bu ceminin nununu, cemi müennes nunu ne hasbedemiyor. Niye? Çünkü biz demiştik damir olduğu için damir olmasından dolayı hasbedilmiyor. Hasbedilmeyince de 3 tane nunun ard arda gelmesi dile sakil yani ağır geliyor. Dile ağır geldiği için bunların nunların arasını ayırmak için arasına bir elif konuldu. Yehafnani oldu. Elifin konulmasının sebebi 3 nunun ard arda gelmesi ve dile ağır gelmesi. Bu şekilde diğer örneğimizi işleyelim. Yasunu idi. Artek nunu bitişti. Fethaladı. Yasunenne, yasunani, yasununne, tasunenne, tasunani, yasunnani. Bunun aslı yasun ne idi. Yasun ne. Şimdi burada baya birçok nun var. Şöyle göstereyim.
Yasun nani. Yasun nani. Şimdi burada evvela buradaki vav iltika sakineden hasfediliyor. Niye? Kendisinden sonraki gelen asli harfi olan nun sakin. Cemi müennes olmasından dolayı. Yansurne kalıbında. Yansurne, yasunne. Bu vav hasfedildikten sonra bu hasfedildikten yasun nani oldu. Şimdi bizim bir kaidemiz daha vardı. Aynı cinsten iki harf yan yana gelirse bunlardan birincisi sakin, ikincisi harekeli olursa ki burada olduğu gibi idgam vacip olur. Birbirine devam ettik. Yasunnani oldu. Yasunnani oldu. Yasunnani. Tasunenne, tasunani, tasununne, tasuninne, tasunani, tasunnani. Tasunnani, yasunnani aynı. Esunenne, nesunenne. Başka bir örnek daha. Ba'nın örneği. Ba'a yebi'u. Artek nunu bitişti. Yebi'anne oldu. Yebi'anne. Yebi'ani. Yebi'unne. Tebi'anne. Tebi'ani. Yebi'nani. Tebi'anne. Tebi'ani. Tebi'unne. Tebi'inne. Tebi'ani. Tebi'nani. Ebi'anne. Nebi'anne. Fiili emirde ağır tekil nunu. Fiili emirde. Şimdi khafe yekhafu. Biz burada fiili emir derken emri hadır. Emri hadırın örneği. Diğerleri basit olduğu için onlardan örnek verilmemiş. Sadece emri hadırdan örnek verilmiş. Bu diğer emirleri de buna kıyas ederek ağır tekil nunu sonuna getirip çekebilirsiniz ki çekin, dil aşinalığı olsun. Şimdi hafe idi. Hafe, yehafu, tehafu gelir. Tehafu. Biz emri hadır yaparken ne yapıyorduk? T'yi hasfediyorduk. T'yi hasfediyorduk. Muzari t'sini. T'yi hasfediyorduk. Sununu da sukunluyorduk. Haf oldu. Haf. Şimdi burada iltika sakine meydana geldi. İltika sakinenden de elif gitti. Haf oldu. Elif gitti. Haf oldu. Şimdi ağır tekin nunu bitiştirdiğimizde dolayısıyla bu ağır tekin nunu bitiştiği son harfin, son kelimenin son harfini, kelimenin son harfini fethalayacak. Fe'yi fethaladı. Hafenne oldu. Şimdi fe fethalanınca elif geri döndü. Çünkü elifin hasfedilmesinin sebebi fe'nin sakin olması. Fe'nin sakin olması iltika sakine meydana gelmiş.
Nundan dolayı, tekit nunundan dolayı iltika sakine meydandan kalkınca elif geri döndü. Khafenne oldu. Khafenne. Şurada olduğu gibi. Khafenne. Khafani, khafunne, khafinne, khafani, khafnani. Sunenne. Burada da yine emir sun idi. Sane, yasunu, tesunu. T hasbedin, sonu sukunlayın. İltika sakinenden vav hasbedin. Sun. Emir sun. Emri hadır sun gelir. Ağır tekit nunu bunu fethalayıp iltika sakineyi ni meydandan kaldırdığı için vav geri döndü. Sunenne oldu. Sunenne, sunani, sununne, suninne, sunani, sunnani. Burada da yine nunlar aynı cinsten olduğu için birincisi sakin, ikincisi harekeli olduğu için idgam vacip oldu. Sunnani oldu. Aynı burada anlattığımız gibi, geçen örnekte olduğu gibi, yasunnani'de olduğu gibi, fiil muzaride olduğu gibi. Bi' ba'a yebi'u tebi'u tebi'u bi' bi' ye iltika sakinenden gitti. Bi' burada yine iltika sakinen meydandan kalktı. Ye geri geldi. Bi'anne, bi'ani, bi'unne, bi'inne, bi'ani, bi'nani. Bu bi'nani de iltika sakinenden dolayı ye gitmiştir. İltika sakinenden dolayı. Müfred, gaib, gaibe, muhatap ve mütekellim, mütekellim mudariye, hafif ve ağır tekit nunu bitiştiği zaman son harfin harekesi fetha yapılır ve binası mebni ala feth olur. Hafif tekit nunu olsun, ağır tekit nunu olsun. Şuradan göstereyim. Gaib, gaibe, ondan sonra muhatap, muhataba değil. Gaib, gaibe, muhatap. Bu üç bab, bu üç bab. Bir de mütekellimler. Mütekellimlere hafif veya ağır tekit nunu bitiştiği zaman son harfin harekesi mebniyun alel feth olur. Tabi diğerlerinde değişiyor. Fiil-i muzari'de hafif tekit nunu. Hafif tekit nunu malumunuz bütün kalıplara bitişmiyordu. Tesniye ve cemi müenneslere bitişmiyordu. Onun dışındaki kalıplara bitişiyor. Ama ağır tekit nunu fiilin bütün kalıplarına bitişiyor. Bunun sebebini de biz konuyu işlediğimizde hepsini izah etmiştik. Aklınıza gelmediyse o derse müracaat edebilirsiniz.
Yekhafu idi, yekhafu idi. Hafif tek nunu fethaladı. Ağır tek nununda olduğu gibi. Yekhafen, yekhafun. Aslı yekhafune ne idi. Yekhafune idi. Hafif tek nunu getirdi. Yekhafunen oldu. Nun gitti. Nasb alameti. Vav da iltika sakinenden gitti. Yekhafun oldu. Tekhafen, tekhafen, tekhafun, tekhafin, ehafen, nekhafen. Yasunu, yasunen, yasunun, tasunen, tasunen, tasunun, tasunin, asunen, nasunen. Yebi'u, yebi'an, yebi'un, tebi'an, tebi'an, tebi'un, tebi'in, ebi'an, nebi'en. Tabi bu çekimleri çekerken düşünerek çekin, kaideleri zihninizde canlandırın ki alışkanlık olsun. Yekulu idi bu da yasunu gibi. Yekulen, yekulun, tekulen, tekulen, tekulun, tekulin, ekulen, nekulen. <clears throat> Fiil emirde hafif tekil nunu. Hafen, hafun, hafin. Tesniye cem-i müzekkerler, cem-i müennesler olmadığı için sadece emri hadırında 3 yerde geliyor. Sunen, sunun, sunin, bi'an, bi'un, bi'in şeklinde. Kulen, kulun, kulin. Evet. Tekit nunu bitti. Şimdi burada bir notumuz var. Not. Sülasi mezitlerde, mezitte 4 bab müstesna i'lal yapılmaz. Yani bu anlattığımız kaideler, vav'ın elife kalbedilmesi, vav'ın ye çevrilmesi vesaire bunun gibi kaideler, vav'ın hasfedilmesi, sadece vav değil yani illet harflerin ve diğer işlediğimiz kaidelerin uygulanması 4 babda yapılmaz diyor. Neyin 4 babı? Sülasi mezitlerin 4 babı. Sülasi mücerret değil, rubai mezid mücerret değil, sülasi mezidin. Sülasi mezitlerde 4 bab müstesna. Bunlar müstesna, gerisinde ilal yapılmaz. Mesela diyor ki fe'ale, tefe'ale gibi bablarda ilal kaide yapamazsın. Şayet yaparsan kavvele mesela fe'ale kanına soksa kavveleyi, kavvele bunda ilal yapsan belki kalıbını bozacaksın. Bunun için bunlarda herhangi bir kaide kural uygulanmıyor. Fe'ale, tefe'ale bunun gibi bablarda i'lal yapılmaz. Mesela ecvebe, ef'ale babında cabe, ecvebe Ecvebe hemen hatırlayalım. İllet harfleri hareket yaşamıyor. Öncesine verdik. Ecevbe oldu. Vav'un öncesi fetha olduğu için elfe kalbettik. Ecabe. Fiil mazisi ecabe gelir. Muzarisi yucvibu. Yucvibu vav'un harekesini öncesine verdik. Vav öncesi kesre olduğu için vav'da yer kalbettik. Yucibu. Ecabe yucibu. Yani cabenin mazisinin son haliyle fiil muzarinin son hali şu şekilde. Ecabe yucibu. Bir de mastarı var. Ecvebe yucvibu icvaben. Mastarı normalde icvaben gelir. İf'alen gibi. İf'alen. Ama vav'da bazı kaideler var. Vav'un harekesini öncesine verdik. Vav'u elife kalbettik. İcaben. Bak aynı cinsten iki harf gelmiş. İkisi de illet harfi. İltika sakine meydana gelmiş. Bunlardan birisini hasfedeceğiz. Hasfettik. İcaben oldu. Hasfettiğimiz eliften bedel de mastar t'si getirdik. İcabeten oldu. Hasfedilen eliften bedel kelimenin sonuna mastar t'si, mastar olduğunu bildiren t getirdik. İcabeten oldu. Soru: mastar t'si neden kelimenin sonuna geldi de başka yerine gelmedi? Çünkü ziyade ve noksanlık, yani bir şeyi çoğaltmak ya da azaltmak, ziyade yapmak ya da eksiltmek, bunun yeri neresidir? Fiilin sonudur. Fiilin sonunda yapılır. İkinci babımız, birinci babımız if'aldi. İkinci babımız istikameten, istif'al babı yani. Şuradan bakalım. Kavame, kâme, istef'ale kalıbına sokalım. İstekvame, istekvame. İstekvame kaideleri uygulayalım. Vav'un harekesini öncesine verdik. Vav elife kalbedildi. İstekame oldu. Mazisi istekame gelir. İstekvame yestekvimu. İstef'ale yestef'ilu. Yine vav'un harekesini öncesine verdik. Öncesi sakin olduğu için. Vav'un öncesi kesre olduğu için ye kalbettik. Yestakimu oldu. İstekame yestakimu. İstekvamenin son hali. İstekvame yestakimu istikvamen mastarı gelir. Normalde kayda yapılmadığı hali. Vav'un harekesini öncesine verdik. Vav'u elife kalbettik. İki tane elif yan yana bulundu. İki tane elif. Birisini hasfettik. O hasfettiğimiz eliften bedel mastar tesi getirdik. Hani icabeten de yaptığımız gibi istikameten oldu. İstikameten. İstekame yestakimu istikameten.
Bu şekilde. Üçüncü babımız iftial babı. İftial. İftial, yeftailu, iftial. İhteyara, hayarayı iftial babına sokuyoruz. İhteyara. İhteyara. Burada illet harfi olan y var. Y'nin harekesini öncesine sonrasına vermeye gerek yok. Direkt hasfediyoruz. Çünkü öncesi zaten harekeli. Önce hasfettikten sonra öncesi de fetha olduğu için elife kalbettik. İhtara. Fiil mazi ihtara gelir. Yehteyiru. Yeni harekesini direkt hasfediyoruz. Çünkü öncesi harekeli. Elife kalbettik. Yehtaru oldu. İhtiyaran. İhtiyaran. Şimdi ne yapıyoruz? Y'nin harekesini sonrasına veriyoruz burada. İhtiyaren T'nin harekesini hasfediyoruz. Çünkü mastarı ihtaren geldiği için mecburen böyle yapıyoruz. Burada biraz bazen istisnalar olabiliyor. Y, T'nin harekesini hasfediyoruz. Y'nin harekesini öncesine veriyoruz. Y'yi de elife kalbediyoruz. İhtaran oldu. İki tane elif yan yana geldi. İki eliften birisi hasfedildi. İhtaran oldu. Tabi mastar t'si getirilip ihtareten de denilebilir. Dördüncü babımız sülasi mezitlerde infial babı. İnfial babı. Kade, inkayede. Şuradan bakalım. Siz bu Türkçe yazıyı okursunuz. Yavaş yavaş daha anlaşılır hale gelir. Biz biraz hızlı yapıp geçiyoruz. Video uzun sürmesin diye. İnkavede, vav'ın öncesi fetha olduğu için elife kalbettik. İnkade. Fiil mazisi inkade gelir. Muzarisi yenkavidu. Yenkavidu. Vav'ın öncesi fetha olduğu için elife kalbettik. Yenkadu. Yenkadu inkivaden. İnkivaden. Şimdi vav'ın harekesini hasbettik. Öncesi kesra olduğu için vav'ı y'ye kalbettik. Burada vav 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 var. Vav'ı y'ye kalbediyoruz. İnkiyaden oldu. İnkiyaden mastarı gelir. Evet. Bu dört babın meçhulleri. Bu dört babın meçhulleri. Ef'ale bab cabe ecvebe son hali mazi malumu ecabe idi. Ecabe. Şimdi biz meçhul yaparken hiç ilal yapılmamış haliyle yapacağız. Sonra kaideleri uygulayacağız. Ecvebe ilk hali ef'ale babı meçhul yapanı mazi meçhul nasıldı? Başı damme sonunda bir önce kesra idi. Ucvibe oldu. Nasara nusire gibi. Ketebe kutibe. Ecvebe ucvibe.
Şimdi bu kaideleri uyguladıktan sonra ucvibe oldu. Şimdi vav'ın harekesini sonrasına vereceğiz. Çünkü sonra öncesine vereceğiz. Öncesi sakin. Ucibe oldu. Vav'ın öncesi kesre olduğu için vav'ı kalbettik. Ucibe. Yani ecabenin mazi meçhulü ucibe gelir. Mazi meçhulü ucibe. Ecvebe yucvibu. Yucvibu. Yucvibu yucevbu. Muzaride nasıl yapıyorduk? Başı damme, sondan bir önceki fetha idi. Mazinin tam tersi. Sondan önceki fetha yuf'alun. Yansuru yunsaru. Yektubu yuktebu. Yeclisu yucelesu. Vav'un harekesinin öncesine verdik. Vav elife kalbettik. Yücabu oldu. Yücabu, yucibu mazi malumu, muzari malumu, yücabu muzari meçhulü. Evet. İstekvame yestekvimu. İstekvame önce mazisini yapalım. Burada yer değişikliği olmuş. İstekvame ustukvime oldu. Şimdi biz direkt elifi dammelemiyorduk. Niye? Çünkü buradaki elifler vasıl hemzesiydi. Vasıl hemzesiydi. Vasıl hemzesine itibar olmuyordu. Geçişte düşüyordu çünkü. Mesela burada bir vav olduğunu düşünün. Ves, ves tukvime olur. Ves tukvime. Elifin bir hükmü kalmıyor. Elifin bir hükmü olmayınca direkt elif dammelenmiyor. Asli harften önce harekeli bir harf varsa o dammeleniyor. Bak burada normalde kafın harekelenmesi lazım. Dammelenmesi lazım. Ama kaf sakin olduğu için bir önceki harfa bakıyoruz. O harekeli ise onu dammeliyoruz. İstuk. Sondan bir öncekini de kesraladık. İstukvime oldu. Aslı istukvime. Mazi meçhulü. Vasıl hemzesi de bu muzariyet harfine, meçhul harfine tabi oldu. Dammelediğimiz bu harfe tabi oldu. Niye? Rahat okumamız için. Ustukvime oldu. Ustukvime. Şimdi burada tabi bitmedi. Vav illet harfi olduğu için hareket taşımıyor. Öncesine verdik vav'ın harekesini. Ustukivme oldu. Vav'ın öncesi kesra olduğu için vav'ı yere kalbettik. Ustukime oldu. Tabi hemen anlaşılmadıysa siz baştan teker teker kaideleri uygulayarak tekrar gelin. Allah'ın izniyle anlaşılacaktır. Çok zor değildir.
İstekvame yestekvimu. Yestekvimu. Burada onun harekesi kesre olması lazım. Yestekvimu. İstef'ale yestef'ilu. Meçhul yapacağımız zaman ne yapıyoruz? Başı damme, sonda bir önceki fetha. Yustakvamu, vav'un harekesini öncesine verdik. Vav elife kalbettik. Yustekamu oldu. Muzari meçhulü yustekamu. Mazi meçhulü ustukime. Muzari meçhulü yustekamu geliyor. İhteyara, ihteyara, ihtara mazi malumu idi. Meçhulü başa damme, sonda bir önce kesra. Uhtu yira. Uhtu yira. Yine buradaki elife itibar etmiyoruz. Burada ha'yı dammelememiz lazım ama ha harfi sakin olduğu için bir öncesine bakıyoruz. Bir öncesinde vasıl hemzesi var. O olmaz. O zaman bir sonrasına bakacağız. T var. T'yi dammeliyoruz. Sonda bir önceki olan y'yi de kesarladık. Elif'in harekesi de bu t'ye tabi olarak dammelendi. Uhtu yere oldu. Y'nin harekesini öncesine veriyoruz. Öncesine veriyoruz. Meçhullük kaybolmasın diye. Meçhullük kaybolmasın diye. Uhtire oldu. Mazi meçhulü uhtire şeklinde gelir. Yuhtaru müzari meçhulü. Yuhteyeru elife kalbettik yuhtaru oldu. İnkavede inkade mazi malumu idi. Unkuvide aynı uhtuirde uyguladığımız kaideler burada da geçerli. Unkide oldu. Vav'un harekesini öncesine verdik. Y'de olduğu gibi burada da aynı şekilde. Tabi burada vav var. Vav'ı ye kalbettik. Unkide oldu. Uhtire gibi. Yenkadu muzari malumu. Meçhulü yunkavedu gelir. Yunkavedu. Vav'un öncesi feth olduğu için elife kalbetti. Yunkadu oldu. Bu dört babın emirleri ecvebe, ecabe, ecvebe, tucvibu, tuecvibu. Ekremeyi hatırlayın İzzi'de. Aslı ekreme yüekrimu tuekrimu idi. Tuekrimu aslından emir yapıyorduk. Dolayısıyla bunun aslı da tucibu değil de tuecvibu. T'ye hasbettik. Sonu sukunladık. Ecvib oldu. Ecvib. Ecvib. Vav'un harekesini öncesine verdik. Ecib oldu. İltika sakinlerinden vav gitti. Ecib oldu. Vav'ı direkt hasfedebilirsiniz ya da ya kalbedip böyle de hasfedebilirsiniz. Ecib, eciba, ecibu. Ecibi, eciba, ecibne. Y hasfedilmemizin sebebi, çevirmemizin sebebi, şimdi buraya ağır tekin onu bitiştiğinde ecibenne okuyacağız. Ecibenne. Ecibenne değil de ecibenne okuyacağız.
İstekame yestakvimu istakim. Kısa bir şekilde istakim. İstakim, istakima, istakimu, istakimi, istakima, istakimne. Kaideleri teker teker uygulayın. Emire ulaşırsınız. İhtara, ihteyara, tehteyiru, ihteyir, ihteyir. Ye elife kalbedin ya da direkt ye hasbedin. İhter şeklinde kalır. İhtar, ihtara, ihtaru, ihteri, ihtara, ihtarne. Evet. İnfial babında inkavede, tenkavidu muhatap sigasında yapıyoruz emri hadırı. Gayb gabide emri hadır gelmez. Emri gayb gelir. İnkavede tenkavidu t'ye hasbettik. Sonu sukunladık. Okunmadığı için başına bir elif getirdik. İnkavid İnkavid vav'un öncesi feth olduğu için elife kalbettik. Elifi de iltika sakinede hasbettik. İnkad. İnkad, inkada, inkada, inkadu, inkadi, inkada, inkadne. Konumuz buraya kadar olsun. Ev cüvefte ismi faili de inşallah bir dahaki dersimizde işleyelim. Peygamber sallallahu teala aleyhi ve selleme, aline, ashabına, bütün hocalarımızın ruh şeriflerine bir Fatiha üç İhlas-ı Şerife okuyalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum.